Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere pubg Mobile nasıl 90 FPS alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Bilgisayarınız hiçbir şekilde kasmayacak. Bana güvenin. Ama sizlerden tek isteğim bu videoya like atmanız ve kanala abone olmanız arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce ayarlarımı göstereyim. Ayarları bilerek bozdum. Mesela grafiklere tıkladım. HDR'de oynuyorum arkadaşlar. Lobiye dön. Bunları ayarladım. Yani şu an 60 FPS solda göreceksiniz. Şimdi sizler için 90 FPS almayı göstereceğim. Ama pür dikkat dinleyin, tamam mı? Şimdi ilk önce Game Loop ayarlarına geçiyoruz. Hadi bakalım Game Loop'a geçelim. Let's go. Arkadaşlar şimdi geldik Game Loop ayarlarına. Game Loop ayarlarına dikkat etmeniz gereken iki nokta var. Bakın sağ üstte hemen 3 tane çizgi var. Çizgiye tıkladıktan sonra ayarlara geliyorsunuz. Motor ve oyun kısmı var. İlk önce size oyun kısmından bahsedeyim. Eğer bilgisayarınız kötüyse, iyi dinleyin beni. Bilgisayarınız kötüyse, iyi FPS alamıyorsanız 720p yapıyorsunuz. Akıcı yapıyorsunuz, 90'a tıklıyorsunuz, kaydediyorsunuz. Eğer bilgisayarınız orta segmenttiyse HD 1080p yapıyorsunuz. Dengeli yapıyorsunuz, 90'a tıklıyorsunuz. Ama diyorsunuz ki benim bilgisayarım iyi abi. Hani ekran kartım, işlemcim iyi. Ultra'ya tıklıyorsunuz, HD'ye tıklıyorsunuz, kayde tıklıyorsunuz. Ben şimdi bu ayarlarda yapacağım. Ultra'da yapacağım. HD'de 90 FPS yapacağım. Bu benim kendi ayarlarım. İyi dinleyin beni. Kayde tıkladım. Tekrardan buraya geldim. Ayarlara geldim. Motora geldim. Bakın. Burada dikkat etmeniz gereken iki nokta var. Bak düzgünleştir yazıyor. Burada dengeli ve ultra seçenekleri var. Ultra seçeneği bilgisayarınız kötüyse kesinlikle seçmeyin. Benim bilgisayarım iyi olduğu için ultra'yı seçeceğim. Siz dengeli ve kapalı seçebilirsiniz. İkisi de fark etmiyor yani aranızda çok fark yok. Şimdi arkadaşlar hiçbirinizin hani işlemcisini bilmediğim için buradaki ayarları kendi işlemcinizin çekirdeği kaçsa ona göre bakın ve ona göre işaretleyin. Mesela benim işlemcim en iyi olduğu için, yani güzel olduğu için ben bunları seçiyorum. Çözünürlüğüm 1920 1080, bunu da siz de 1920 1080 kullanabilirsiniz bu arada. Buradan kayıt, kulaklık, işte oyun içerisindeki şeyleri ayarlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu üst tarafta işleme kısmı var. İşleme kısmından akıllı modu seçmenizi öneriyorum. Akıllı modu seçtikten sonra kayde tıklayın. Tamam. Yeniden başlatın diyor. Kapatıyoruz. Ne yapıyoruz? Yine olarak çalıştıralım. Bakın oyuna gireceğim şimdi. Oyuna girdikten sonra FPS'i nasıl 90 FPS yapacağım. Yani önemli olan nokta o. Arkadaşlar geldik oyundaki ayar kısmına. Bakın burayı çok iyi dinleyin. 90 FPS'i olmasını istiyorsanız hani bunu baştan sona kadar dinlemeniz lazım. Şimdi grafikler kısmına geliyorum. Grafikler kısmına geldikten sonra buradan kötü bilgisayarlar için söylüyorum. Savaşa tıklıyorsunuz. Akıcı aşırı yapıp renkliye tıklıyorsunuz. Lobiye dön kısmı da aynısı olmak zorunda. Akıcıya tıklıyorsunuz. Aşırı yapıp renkliye tıklayın. Yani bence renkliyi kullanın. Burada istediğinizi kullanabilirsiniz ama renkliyi kullanın. Tamama tıklayın. İkisi hepsi aynı olmak zorunda. Yani savaş lobiye dön aynı olmak zorunda. Tamama tıkladınız değil mi? Bunlar tamam. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta sağdan tıklıyorum. Ayarlar kısmına geliyorum. Geldikten sonra çıkışımı yapıyorum. Çıkışımı yaptım. Ne oldu burada? Şu tikli değildir sizde. Tiki işaretliyorsunuz. Buradan tamire seçeneğine geliyorsunuz. Olan tamiri kaldırıp varsayılan ayarları uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. İstemsiz düzeltildi, lütfen oyun yeniden başlasın diyor. Tamama tıklıyorsunuz.
Oyuna tekrardan giriyorsunuz. Şimdi bak burası çok önemli arkadaşlar. Eğer burada bir şey kaçırırsanız FPS'iniz yine 60 olur. Burada şunun da bilgisini vereyim. Hani oyun içerisinde akıcı yapmıştık ya, o ayarlarla oynamayın oyuna girdikten sonra. Bir kere yaptıysanız 90 FPS aldıktan sonra daha farklı ayarlar yaparsanız olmaz. Şimdi bakın buradan kabul ete tıklıyorsunuz. İyi dinleyin. Kabul ete tıkladıktan sonra yine okudum diyorum. Login with Facebook, yani Facebook'ta giriyorum ben. Siz de bunu aynı şekilde yapın Twitter'da girseniz bile. Çarpıya basıyorum. Yine etiket edildi değil mi? Tamam'a tıklıyorum şimdi. Şimdi iyi izleyin. F11'e bastım. F11'e bastıktan sonra burada çık işareti var. İki kere buna tıklıyorum. 1, 2. Tıkladıktan sonra tekrardan Facebook'a tıklıyorum. Ekranı büyüttüm. Çok basit. Bak burayı iyi dinleyin zaten anlarsınız. Ekranı büyüttüm. Şimdi Facebook'la gireceğim. FPS'imi zaten göreceksiniz. Şu andan itibaren FPS'im mesela şu an 90. Hatta F11'e basıp da gösterebilirim size. Kare hızını göster. Bakın sol üstte. Gördünüz mü? 85-90. Yani 90 FPS alacaksınız. Buradan şimdi Facebook'ta giriş yapacağım. Birazdan göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi 90 FPS yaptım. Oyuna giriyoruz. Birazdan sol üstte bakın mesela lobiye. Lobiye baktıktan sonra görüyorsunuz değil mi? 80, 84. Bu ayarlar şu an 90 yani 60 FPS üzerine çıktık. Şu an bir de ben şu an Ultra'da oynuyorum. Düşünün. En iyi ayarlarda oynuyorum Gameloop'un. Şu an bakın 84 90 FPS'e kadar çıktık. Sizler de kesinlikle ama kesinlikle bunu yapın. Yaptıktan sonra 90 FPS alırsınız. Aşağıya zaten linkini bıraktım. Linke tıklayıp gönül rahatlığı indirip 90 FPS yapabilirsiniz ve rakiplere kafalarından vurabilirsiniz. Şimdi önemli bir nokta var. Bu ayarları yaptıktan sonra ayarlarınız gidecek. Yani şöyle söyleyeyim size. Ayarlarınız bozulacak. O ayarları bozulmaması için, tekrardan yapabilmeniz için çok basit bir taktik var. Buradan eğitime bir girelim. Göstereceğim, çok şaşıracaksınız. Hatta mesela diyelim arabaya binmiyorsa, ne bileyim B tuşu tekli mod çalışmıyorsa, elinize bomba smoke alamıyorsanız bu gibi ayarları yapın. Bu ayarların da yani %80 %90 oranında düzelecek arkadaşlar. Şimdi girdik. F11'e basıyorsunuz. F11'e bastıktan sonra bakın burada tuş atama var. Tuş atamaya tıklıyorsunuz. Sıfırla diyorsunuz. Sıfırla dedikten sonra fare tekerleği ile yakınlaştırı kapat. Bunların hepsini kapatıyorsunuz. Zaten 4 tane var. Size 4 tane olması lazım. Bunları kapattıktan sonra kaydete tıklıyorsunuz. Ekranı büyütüyorsunuz. Ayarlarınız oluyor. Ayarlarınız olduktan sonra yine ESC'ye basın. Dikiş ateşi açın. O da şu oluyor. Q, E. F1'e basın, yazılar gitsin. Bakın buradaki yazıları görüyorsunuz değil mi? Bu gitsin. Ondan sonra hassasiyete geleceğim ben. Hassasiyetimi yükseltiyorum. Sadece hassasiyetim ayarlarda bozuldu. 90 FPS yaptım çünkü.
Tamamdır. Şu an benim oyun içerisindeki ayarlarım oldu arkadaşlar. Sizlerin de böyle olursa dediğimi yapın. Kesinlikle bakın bu F11'e basıp buraya gelin tuş atamaya. Buradan sıfırlayıp o dediklerimi yapın, olacak arkadaşlar. Onun haricinde aklınıza bir şey takılırsa, bir şey olursa yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hani gece 3'te çektim arkadaşlar bunu. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.